Kuzeyinde ve özellikle de Fırat'ın doğusuna yerleşen ve orada başta A B D olmak üzere bir kısım emperyalist devletlerin desteğiyle bir terör devleti kurma gayreti içerisinde olan P K K, P Y D ve Y P G unsurlarına karşı bugüne kadar önce biliyorsunuz Fırat Kalkanı Harekatı, daha sonra Zeytin Dalı Harekatı ve daha sonra da Barış Pınarı Harekatları düzenlenmişti. Türkiye tabii terörle mücadelesi devam ediyordu ama dün gece saat yirmi üç sularında çok kapsamlı bir harekat başlattı. Bu harekat elbette ki sadece terör unsurlarına yönelik. P K K, P Y D, Y P G, DAEŞ terör unsurlarına yönelik bir operasyondu. Asla bu operasyonun hedefinde siviller yoktur. Yani operasyon tamamen terör unsurlarına karşıdır ve sivillerin zarar görmemesi için, bir sivilin dahi burnunun kanamaması için Türkiye olağanüstü azami bir hassas, hassasiyet göstermektedir ve bu süre içerisinde de zaten hiçbir sivilde bu harekattan şu ana kadar zarar görmemiştir. Tabii Amerika Birleşik Devletleri bir taraftan Türkiye'nin terörle mücadelesini desteklediğini, Türkiye ile dayanışma içinde olduğunu açıklarken diğer taraftan P K K, P Y D, Y P G'ye P K K adıyla değil de P Y D, Y P G adıyla orada bulunan unsurlara her türlü desteği vermektedir. Askeri eğitim vermektedir. Her türlü silahı vermektedir. En son Ankara saldırısındaki teröristlerin elinden yine A B D yapımı silahlar çıkmıştır. Şu anda bizim ordumuzun başlattığı harekatta bize karşılık veren P K K, P Y D, Y P G'li unsurlar A B D silahlarıyla kahraman ordumuza karşılık vermeye çalışmaktadırlar. Bizim bütün sınır boyumuz, Suriye ile olan sınır boyumuz takriben dokuz yüz kilometreden bahsediyoruz. Buranın tamamında harekatların bir eksiksiz gerçekleştirilmesini, eksik kalan yerlerin tamamlanmasını ve kırk kilometre derinlikte dokuz yüz kilometre uzaklıktaki olan bu sınırın tamamen Türkiye'nin kontrol altına alınmasını ve buradan tamamen terör unsurlarının çıkarılmasını, Sincar'a kadar bu harekatın devam etmesini ifade ettik. Bu harekat bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı kadar önemlidir arkadaşlar. Türkiye'nin geleceğiyle, bekasıyla ilgili bir meseledir. Bize yönelik şu andaki en cari ve yakın tehdit e, Suriye'nin kuzeyinde ve Irak'ın kuzeyinde bulunan terör örgütleridir. Dolayısıyla da Kandil Geçmişte P K K'nın yuvasıydı. Bugün de P K K'nın yuvası ama geçmişte P K K'nın merkez üssüydü. Ama zaman içerisinde özellikle Suriye'ye karıştıktan sonra Kandil'deki pek çok terörist, bunların içerisinde elebaşılar da dahil olmak üzere Suriye'nin kuzeyine ya da Irak'ın kuzeyindeki bir takım yuvalara yöneldiler. Onun için bizim Kandil'den önce hedefimiz Fırat'ın doğusu olmalı ve Fırat'ın doğusunu Sincan'a kadar tamamıyla teröristlerden temizlemeliyiz. Bu harekat dediğim gibi asla yarım bırakılmamalı. Eski H D P eş başkanı, Meclis Başkan Vekili, bir sözde milletvekili ama özde terörist açıklama yapıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin P K K hedeflerine, Y P G hedeflerine yaptığı saldırıyı kınıyor. Kim kınıyor bunu? Türkiye'de milletvekilliği yapmış birisi kınıyor. Sözde Türk vatandaşı olan birisi kınıyor. Bunlara biz Türk ya da Türkiye milletvekili diyebilir miyiz? Ya da Türk vatandaşı diyebilir miyiz? Adam Türk ordusuna karşı açıkça P K K'nın e, safında yer alıyor. Ve bu yetmezmiş gibi bizim kahraman ordumuza, bizim devletimize, bizim ülkemize iftira atıyor. Yani burada ordumuzun gerçekleştirdiği harekatın terör unsurlarına karşı değil de sanki Kürt efendim işte oradaki kökenli insanlara karşı, sivillere karşı e, yapıldığı iftirasını atacak kadar alçaklaşabiliyor. Zaten hain ama hainlikte çukurun dibini görüyor. Ve e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı Türkiye'de milletvekilliği yapıyor ama o bölge için ayrı bir devlet ismi kullanmaktan çekinmiyor. O zaman biz de bunlara diyoruz ki siz madem bu kadar P K K taraftarısınız, madem bu kadar P K K'yı seviyorsunuz, Türkiye'ye karşı, Türk milletine karşı, Türk ordusuna karşı P K K'nın safında yer alıyorsunuz. O zaman çıkın Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşlığından, defolun gidin, nerede devlet kuracaksanız, orada gücünüz varsa gidin orada yaşayın diyoruz. Evet. Yani hem Türkiye'de milletvekili yapacaksın, hem Türkiye'nin ekmeğini yiyeceksin, Türkiye'nin suyunu içeceksin, bu devletten maaş alacaksın. Ee, bütün ailen, bütün sülalen burada en iyi şekilde yaşayacak ama sen P K K'nın terör örgütünün kılıcını sallayacaksın. Hiç kusura bakma. O kılıç gelir, bir gün gelir senin de kelleni koparır. Can Azerbaycan'ın e, kendi toprağı olan Karabağ'ı işgalden kurtarmak için gerçekleştirdiği harekatlar ve oradaki terör unsurlarına e, Eşkıyalara karşı, Hınçak, Taşnak çetelerin artıklarına karşı mücadelesi devam ediyor ve başarılı bir şekilde de terör operasyonlarını gerçekleştirdi. Ama bakıyorsunuz Fransa Dışişleri Bakanı oraya gidiyor ve Ağrı Dağı'nın da içinde olduğu bir fotoğrafı paylaşarak Ermenistan'a döndüm diyor. Yani Ağrı Dağı'nı Ermenistan sınırları içerisinde e, gösterme hadsizliğinde bulunuyor. Fransa, eğer cesaretin varsa buyur gel, sen al Ağrı Dağı'nı nasıl alabiliyorsan bu Türk milletinden, o zaman senin de boyunun ölçüsünü alalım. Zaten Kurtuluş Savaşı döneminde gerekli dersi sana bu milletin evlatları vermişti. Tekrar yeni bir ders almak istiyorsan buyur, biz buradayız diyoruz. Avrupa Parlamentosu'nun da her zamanki gibi yanlı ve taraflı tutumu devam ediyor. Yani Karabağ'daki işgali den kendi topraklarını kurtaran Azerbaycan efendim neymiş? Anlaşmayı ihlal etmiş. Ne yapmış da anlaşmayı ihlal etmiş? Oradaki terör gruplarına, eşkıya gruplarına karşı harekat gerçekleştirmiş. Gerçekten bunlar ya akıl tutulması yaşıyor ya da gerçekten bizim de tahmin ettiğimizin daha ötesinde bir tarafgirlik tutumu içerisindeler. Açık ve net olarak bu gözüküyor. Dolayısıyla biz Avrupa Parlamentosu'nun geçmişte ne Türkiye aleyhinde ne de bugün Azerbaycan aleyhinde aldığı kararları kabul etmiyoruz ve kendi aldıkları kararların ne bizi ne de Azerbaycan'ı bağlar.